Blackpink The Movie filmi dört Ağustos tarihi itibariyle vizyona girdi. Film, Blackpink grubunun sekiz Ağustos'ta kutlanacak olan beşinci yıl dönümleri için hayranlara hediye olarak hazırlandı. Bu videoda sizlere kısaca The Movie'den bahsedeceğim ve film hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Belgesel türünde yer alan film yüz dakika sürdü. Dünya genelinde yüzden fazla ülkede aynı anda vizyona giren film, ülkemizde bazı sinemalarda sadece Ağustos ayının dördünde ve sekizinde izlenebilecek. Filmde her üyeye odaklanılan ayrı özel röportaj anları ve görüntüleri yer alırken, filmde Blackpink performans anları en büyük yeri tutuyor. Ayrıca üyelerin Blinkler için özel mesajları da filmde yer alıyor.
십 대에 제일 가장 행복한 시간들이었던 것 같아요. 짧지도 않고 길지도 않은 시간이잖아요.
I have a strive on searching for something new inside where I want to develop that into something my own and create something that hasn't been out to the world. But when it comes to performing on stage, I think I put on this entire new self where I'm not afraid. When I'm performing, I forget about everything. Like, it's just all about me expressing myself, expressing our music.
<laughs> Like, I know you guys only see the stuff that's on stage, but I feel like we all go through so much else, and I'm very Oh, that was
Looking back now, you're dead.
Film olarak bakıldığında başarılı bulduğumu söyleyemem. Film belgesel türünde ve konser görüntüleri dahil olarak hazırlanmıştı. Ve evet, bunu bildiğim için zaten beklentim de o yöndeydi. Ancak sahne görüntülerinin neredeyse hepsi The Show'dan alınmıştı. Dolayısıyla zaten hepsini daha önce hepimiz izlemiştik. The Show'dan alınmayan konser görüntüleri de yine aşina olduğumuz YouTube'dan hepimizin daha önce izlediği görüntülerdi. Hayranların kendilerini konser ortamında hissetmelerini sağlamak bence çok güzel bir fikir. Özellikle de dört D X sinemada filmi izlerseniz çok daha etkileyici olacağına inanıyorum. Ancak yeni bir film dendiğinde insan yeni görüntüler görmek istiyor. Projeden de bunu beklerdim. beşinci yıl dönümü gibi özel bir gün için hayranlara hediye olarak hazırlanmış bir filmden bahsediyoruz. Daha önce para vererek insanların izlediği konseri tekrar para vererek sinemada izlemek ne kadar mantıklı bilemiyorum. Bunun yerine keşke The Show'dan daha az prodüksiyonlu bir sahne organize edilseydi ve yeni çekimler yapılsaydı çok daha güzel olabilirdi. Ayrıca belgesel dediğimiz zaman kızları ve onların hayatına daha çok odaklanılmasını beklerdim. Üyelere odaklı çekimler yapılmış ancak süre olarak bence filmde çok az yer kaplıyor. Ben bu kısımları çok daha fazla seyretmek isterdim. Bu açıdan Netflix Light Up the Sky belgeseli çok daha başarılıydı. Ama belki de böyle bir iş yakın dönemde yapıldığı için The Movie'de konserlere daha fazla odaklanmış olabilirler. Lisa'nın yeni saçlarını net olarak gördük. Ben her ne kadar ona en çok siyah uzun saçlarını yakıştırsam da bu haline de kesinlikle bayıldım. Filmin en etkileyici sahnesi de benim için kesinlikle Lisa'nın duygularını ifade edemeyip ağlamaya başladığı sahneydi. Onunla beraber ben de gözyaşlarımı tutamadım. Bence birçok seyirci de benimle aynı hisleri yaşamıştır. Bütün kızlar çok hoş cümleler kullandılar ama aralarında en hassas ve en duygusal olan Lisa'ydı. Ve Lisa'yı da çok seven biri olarak beni gerçekten çok derinden etkiledi.
I want to say thank you for always supporting me. Yeah, that's all.
Her şeye rağmen Blackpink sinemada izlemek çok büyük bir zevkti. Konser anlarını seyretmek, o atmosferi sinema ekranından bile olsa yaşayabilmek çok güzeldi. Umarım ilerleyen zamanlarda Türk Blinkler olarak canlı bir konser izleme şansımız da olur. Blackpink'in beşinci yılı kutlu olsun. Birlikte daha nice güzel senelere.